Ayşenur Arslan, Trump, pis domuz. Başta bakıp da Trump'a domuz dediğimi zannedebilirsiniz. Sevgili Hüsnü Mahalli vaktiyle Suudi Kraliyet ailesi için bir şeyler söylediğinde, dost bir ülkenin liderlerine hakaret gerekçesiyle soruşturma geçirince dersimi almıştım. İçeride reise, dışarıda dostlarına laf edilmez biliyorum. Dolayısıyla etmedim. Bu ifade bizzat Trump'a ait. Erdoğan'ın en dostu Trump'ın bazı kadın gazetecilere hitabı. Arada bir çirkin şey dediği oluyorsa da domuz bir üst seviye tabii. Trump bu, der mi der. Derdim zaten Trump'ın dedikleri değil, özellikle bize yaptıkları. Ne demek istediğime birazdan vahim rakamlarla dönmek üzere, son MGK toplantısı sonrasında yayınlanan ilginç bildiriye değinmek istiyorum. 7 maddelik bildiride ilk olarak şu ifadeye rastlıyorsunuz. PKK, KCK, PYD, YPG, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere milli birlik ve beraberliğimizle bekamıza yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve yurt dışında azim, kararlılık ve başarıyla yürütülen faaliyetlerle son dönemde meydana gelen uluslararası gelişmeler hakkında kurula bilgi sunulmuştur. Devletin en üst düzey kurulunda PKK için terör örgütü tanımı yapıp kurucu lideri Öcalan'la masaya oturmak neyin nesi? İzah gerek yok herhalde. Bir başka madde, Gazze'de sağlanan ve ülkemizin de mimarları arasında yer aldığı ateşkesin bölgedeki soykırımın durdurulması için hayati önem arz ettiği belirtilmiş. Bununla birlikte ateşkesi ihlal eden İsrail yönetiminin saldırılarına derhal son vermesi ve yükümlülüklerini yerine getirmesi gerektiğinin altı çizilmiştir. Gazze'de Türkiye'nin de katkılarıyla ateşkes sağlanmış. Ama İsrail ihlal ediyormuş. Yani ortada ateşkes falan yokmuş. Nitekim çocuklar, siviller topluca öldürülüyormuş. Hatta son 2 günde işler İsrail tanklarının Suriye topraklarına girip köy basmasına kadar varmış. Olsun. Trump ve en iyi dostu Erdoğan el ele Gazze Savaşı'nı bitirmiş ya. Oley! Gelelim Trump'ın bize yönelik ticaret savaşına. Çin'le karıştırdığımı sanmayın. Ekonomi sitesinde Aysel Yücel imzalı yazı o savaşı anlatmış. ABD'nin Avrupa Birliği ürünlerinde ek gümrük vergilerini %15 olarak belirlerken, Türkiye uyguladığı vergileri artırması tekstil, mobilya ve otomotiv tedarik sanayinde pazar kaybı korkusunu büyüttü. Tekstilde vergi yükü %34'e ulaştı. Mobilyaya Ekim'de %25'e çıkarılan ek vergi yılbaşından itibaren %30'a yükselecek. Otomotiv yan sanayinde çelik ve alüminyum içeren ürünlere getirilen %50 ek vergi ise ihracatı durma noktasına taşıyor.
Ne oldu reis? Trump, Rusya ile enerji alışverişini engelleyip ta Amerikalardan doğalgaz sevkiyatını dayatmakla, Kaan'ın kanatlarını yolmakla kalmamış, gümrük vergilerini de Avrupa Birliği'nin kat kat üstüne çıkartmış. Saray medyasının katiyen görmediği, bağımsız medyanın da siyasi tsunami yüzünden görmekte zorlandığı son derece vahim bir tablo. Aysel Yücel yazısında asıl etkinin önümüzdeki aylarda görüleceğinin işaretini veriyor. En ağır etkinin ticari araç ve otomotiv yan sanayinde görülmesi beklenirken, Avrupa Birliği'nin bu alanda %15'lik tavan tarifeden yararlanacak olması, Türkiye'nin ABD pazarındaki uzun süredir devam eden avantajlı konumunu büyük ölçüde ortadan kaldırarak ihracat üzerinde baskı yaratacak bir yapı oluşturuyor. İlaç ve kimyasal girdilerdeki tarife sabitlemelerinin ise küresel ham madde ve ilaç fiyatlarını arttırması bekleniyor. Konuyla ilgili kurum ve derneklerin yöneticilerine göre de en büyük sıkıntı tekstil sektöründe yaşanabilir. Otomotivde pazar tamamen kaybedilebilir. Erdoğan iş dünyasından giden SOS mesajlarını görüp telefona sarılır mı? Ne yapıyorsun arkadaşım der mi? Sanmam. Erdoğan'ın derdi daha büyük çünkü. Uzak ve zor ihtimallere sıkıştırdığı siyaset gündeminde çıkış yolları arar ve dem sıkıntısını nasıl aşacağını hesaplarken sizin ilacınızla mı uğraşacak? Tekstil sektörünü kafasına mı takacak? Murat Muratoğlu'nun hesabına göre yılbaşından sonra elektriğe %160 zam gelecekse bu kimin sorunu? Dedim ya, Erdoğan'ın kendi derdi kendine yetiyor. Sevgili Merdan Yanar da Silivri'den gönderdiği ilk yazıyla bunu çok net anlatıyor. İmralı süreci bir iktidar projesidir. Türkiye'nin demokrasi güçlerinin başlattığı bir çözüm süreci değildir. Asıl hedef, siyasal ömrünü tüketmiş olan İslamcı faşizan AKP iktidarının tarihsel ömrünü uzatmaktır. Böylece Cumhuriyeti büyük ölçüde yıkan ve fakat yerine kendi rejimini kuramayan Erdoğan ve AKP iktidarı, kendileri için yaşamsal değerde ek bir süre kazanmak, geri dönüş eşiğini aşmak ve hesap vermekten kurtulmak istiyor. Peki proje tutar mı? Kürt sorunu nihayet bir çözüme ulaşır mı? Merdan, Tele2 haber sitesinde yayınlanan yazısında tarihe şu notu düşüyor. Türkiye'yi İslamcı, faşist bir totaliter rejime sürükleyen Cumhur İttifakı ya da iktidarı ile adil, demokratik ve onurlu bir Kürt çözümü geliştirilemez. Bu eşyanın tabiatına aykırıdır. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. Kürt siyasal hareketi sözcüleri diyor ki, ne yapabiliriz? Onlar iktidar. Kaçınılmaz olarak muhatap almak zorundayız ve ekliyorlar. Siz barış istemiyor musunuz? Bu yaklaşım tümüyle yanlıştır.
Öncelikle bu kurguyu değiştirmek lazım. Bu iktidarın siyasal ve tarihsel ömrü dolmuş durumda. Onlar Kürt hareketine yaslanarak, onu yedekleyerek iktidar ömrünü uzatmayı planlıyorlar. Başarılı olurlarsa yapacakları ilk şey 2015'ten sonra olduğu gibi sizi tepelemektir. Ülkede tam anlamıyla faşizan bir baskı rejimi egemenken, kumpas davaları ve kayyımlarla ilerici demokratik muhalefet güçleri tasfiye edilmeye çalışılırken nasıl bir çözüm sürecinden söz edilebilir? İstanbul'da, Ankara'da dikta rejimi kurulmaya çalışılırken Diyarbakır'da, Mardin'de demokrasi olabilir mi? Neyse, siz de kafanıza takmayın yarını. Bugün Papa'nın ilk dış seferini izlemekle yetinelim ve günün bilmecelerini çözmeye çalışalım. Papa malum, aynı zamanda Vatikan Devlet Başkanı. Peki karşılamaya neden Cumhurbaşkanı Yardımcısı ya da Dışişleri Bakanı değil de Turizm Bakanı gönderildi? Bununla Papa'nın Türkiye'ye ziyaretine sinirlenen dincilere canım bu aslında İznik'e turistik bir geziden ibaret mesajı mı verilmek istenmişti? Bizler Papa'nın mahiyetini, Ağca'nın görüşmek umuduyla İznik'e gidecek olmasıyla ilgilenirken Selahattin Demirtaş hakkındaki hamleye ne demeli? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına göre haftalardır tahliyesi beklenirken Mersin 14. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Cumhuriyet Savcısı Selahattin Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunu işlediği iddiasıyla 7 yıla kadar hapis talep etmesi neyin işareti? Ya kapılar pencereler Demirtaş'ın üstüne kapanırken avukatına göre Öcalan'a PKK'lılarla sohbet ve çok daha fazla televizyon kanalı izleme imkanı tanınması niye yorulmalı? Aslında farkındasınızdır. Her şey sarayın yol haritasına göre açıktan oynanan bir oyun. Ama keser döner sap döner, gün gelir devran döner. Şaşmaz yani.